Yeniden hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz benim kanalıma. FS20'den yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videoyu gördüğünüz gibi şimdi bir moddur. Mod olacak. Yalnız arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen belirtin yorumlarda, örnek bunun gibi. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hemen anlatmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce APK editörü indirmeniz gerekiyor. Onun linkini alta bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Uygulamamıza gireceğiz. Girdik. İkinci seçeneği seçeceğiz. Oyunu arayacağız. FS20 ilk seçenek ve en alta dosyalar diyor. Benim telefonuma göre en alta, sizin telefonunuzda sağda veya solda olabilir. Telefonunuza bağlı. Dosyalar bastık. İkinci seçenek data ve en sondaki seçenek. Ondan sonra bu kelimeyi arayacağız. Bu birinci, buna gireceğiz ve bu kelimeyi arayacağız. Attacher. Ara diyeceğiz. Yine ara diyeceğiz. Evet arkadaşlar, 170'te bulabilirsiniz onu. Onu buradan kopyala diyeceksiniz. Tam buraya kadar. Kopyala ve 174'te B ile yapıştır diyeceksiniz. Yapıştırdığınızda trailer kelimesi var burada da. Ona büyük L ekleyeceksiniz. O W. Büyük L O W. Ondan sonra kaydete basacaksınız. Kaydet. Geriye çıkıyorum. Ve en üstteki sağda kaydet var. Ona da basacaksınız. Kaydet. Ve videoyu durduracağım. Bekleyeceğim. Evet, hazır oldu. Yükle diyeceğiz. Yükle. Oyunumuz yüklendi. Hemen deniyoruz. Bunu satın alacağız. Bunu da satın alacağız. Eskiden normalde satın alacağız. İlk oldu.